Hepinize merhabalar arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber sushi videosu çekiyoruz. Evet, şimdi oyuna girdim. Bir ev hanımı geldi. Ne istiyormuş? Tamam. Ama o balıktan bizde daha lezzetlisi, en lezzetlisi hatta bu balık var. Şimdi kestim. Şimdi dilediğim gibi kesiyorum. Tamamdır. Ya ya ya. <laughs> Şimdi wasabi fazla koymayacağım. Şu kadarcık iki tane wasabi ve hazır. Yıldızlı ışıltılı ışıltılı bir sushi geliyor. Bakalım beğenecek mi? Sevdi. Bakalım şimdi kim gelecek? Tamamdır. Tamam. Şimdi sanırım ondan bizde vardı. Evet bu. Şimdi birazcık şöyle. Birazcık daha mı koysak diyorum ha? Biraz daha koyalım. No. Ve bir o kadar da diğerine. Tamam. İşte suşimiz hazır. Yine ışıltılı ışıltılı bir sushi. Ay ne pis yiyor. <laughs> Ağzından da döküyor. Arkadaşlar bayağı sevdi. Kalpler falan fışkırıyor ya. Evet. Videomuz bu kadardı. Beni takip etmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Anneannenin de interneti bitiyor ama.